Merhaba arkadaşlar. Eğitim konularına devam ediyoruz. İş sağlığı ve güvenliğinde hem işverenlerin hem işgörenlerin eğitimle ilgili anlaştığı noktalar vardı. İşverenler eğitimle ilgili bir takım yükümlülüklerini yerine getirmek zorundadır. Aynı şekilde çalışanlar da, yani iş görenler de eğitim almak ve eğitimin gereklerini yerine getirmek durumundadırlar. Peki eğitimlerdeki hangi hususlar vardı? Eğitim konuları nelerdi? Onlara bakmıştık. Mesleki eğitimle ilgili hususlar vardı. Mesleki eğitim belgesi olan diplomalar var. Bildiğiniz gibi mesleki yeterlilik önemli bir kavram. Yani her önüne gelen, işte eline matkabı alan ben ustayım bağlamında bir işe girmemelidir. Bunun için mesleki yeterliliklerini de ne yapmak durumunda? Sağlamak durumundadırlar. İşte çıraklık okulları vardır. İşte bunun gibi meslek liseleri vardır. Buralardan eğitim görmüş, belirli bir yeterliliği almış, mesleki yeterliliği almış kişilerin çalışma, teknik boyutlarda çalışabilir pozisyondaki işlerde istihdam edilmeleri önemlidir. Vasıfsız iş gücünün çalışması, vasıfsız iş gücünün sanayide ya da işte diğer ticarethanelerde çalışmasının bir yerde önüne geçilmiş olmaktadır. Bu nedenle mesleki yeterlilik önem kazanmıştır. Mesleki yeterlilik belgeleri vardır. Resmi Gazete'de 2015 yılında yayınlanan bir yasayla mesleki yeterlilik getirilmiştir. Yani her önüne gelen ben bu işi yaparım bağlamında yapamayacaktır. Bunun için bir takım testlerden geçmesi, yeterlilikler alması gerekecektir. Varsayalım ki ehliyeti olanın işte kamyon süremeyeceği gibi kamyon sürebilmesi için ya da bunu ticari bağlamda yapabilmesi için yine mesleki yeterlilikler alması gerekiyor. Bunları almadığı takdirde bunu almayan elemanlara iş verilmemesi büyük önem arz ediyor. Çünkü iş riski artıyor. İş riski artınca iş kazaları meydana gelebiliyor. Bunun için de iş kazalarının önlenebilmesi için mesleki yeterlilikler gerekiyor. Bu mesleki yeterlilikte her mesleğin gerekliliğini içeren bir takım belgeler önem kazanıyor. İşte bu belgelerde çalışanların da görüşleri alınıyor. Yani sadece işverenlerin İşte bir takım belgeler getirdi, yeterli gibi görülmüyor. Çalışanların da bu işte doğru işte olup olmadığı önem kazanıyor. Şimdi çalışanların mesleki yeterlilik belgeleri içinde çalışanların da yükümlülükleri var. Çalışanlar iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili aldıkları eğitimin ve işverenin bu konudaki talimatları doğrultusunda kendilerinin ve hareketlerinden veya yaptıkları işten etkilenen diğer çalışanların sağlık ve güvenliklerini tehlikeye düşürmemekle de yükümlüdürler. Yani bir çalışan sadece kendi yaşamını, kendi çalışma ortamını riske atmak zaten atmayacak ama başkalarını da riske atacak şekilde davranmaması gerekir. Bir diğeri çalışanların işveren tarafından verilen eğitim ve talimatlar doğrultusunda yükümlülükleri de vardır. Yani bütün yükü işverenlerin üzerine verip çalışanların yatması diye bir kavram söz konusu değildir. Elbette çalışanların da yükümlülükleri bulunmaktadır. Çalışanlar da eğitimin ve talimatların doğrultusunda hareket etmek zorundadır. Bunun için işte bir takım makineler kullanılacaksa bu makinelerin kursunu gitmesi gerekiyor. Bu makinelerin nasıl kullanılacağına ilgili belgeleri alması gerekiyor. Aksi takdirde bu makineleri kullanmaları doğru olmamaktadır. Evet. Yine çalışan temsilcileri vardır. İş yerlerinde çalışan temsilcileri de bunları denetlemekle yükümlüdür. Yani niteliksiz bir elemanın nitelikli bir işi yapmasının önüne geçmek gerekiyor. Her önüne gelen, işte her matkabı alan ya da her kaynak makinesini alan kaynak yapacak diye bir kavram söz konusu değildir. Onun eğitimini aldıysa ancak onu yapabilir. Sadece işveren değil, işveren iş görenlerin yani çalışan temsilcileri de bunu denetlemekle, bunu kontrol etmekle yükümlüdürler. Zaten İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu bildiğiniz gibi 50 kişi ve üzeri çalışanı olan yerlerde ne olması gerekiyor? İş Sağlığı ve Güvenliği Kurullarının oluşturulması gerekiyor. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları daha önceki derslerde söyledik, bir takım kişilerden oluşuyor. İşveren ya da temsilcilerinden, işgören temsilcilerinden, çalışanlardan, sendikalardan bir takım insanlar bir kurul oluşturuluyor. Bu kurul Yapılan işleri denetlemekle görevli. Kurul o iş yeriyle ilgili bağlayıcı kararlarda ne yapabiliyor? Verebiliyor. Bu nedenle İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu önemli değerli arkadaşlar. Geçici veya belirli sürelerdeki işlerde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili de yine bir takım yaptırımlar, bir takım uygulamalar söz konusu. Özellikle bu tarımı ilgilendiriyor. Çünkü tarımda birçok iş geçici statüde. Tarım yıl boyu istihdam sağlayabilecek sektörlerden biri değil. Ne yazık ki mevsimsel iş gücü sağlayabilen, mevsimsel iş gücünü istihdam edebilen bir sektör. İşte çapa zamanında ciddi oranda bir neye ihtiyaç duyuyor? Çapaya ihtiyaç. Hasat zamanında, ekim zamanında ya da belirli zamanlarda çok fazla iş gücüne ihtiyaç duyuyor. Onun dışındaki zamanlarda fazla iş gücüne ihtiyaç duymuyor. Yani tarım sektörü sürekli iş gücünü destekleyebilecek ancak hayvancılık yapabilir bunu. Sürekli iş gücünü destekleyebilir. Hayvancılığın dışındaki bitkisel üretimde, bir bahçecilikte çok fazla istihdamı, sürekli istihdamı sağlayabilecek bir ne yazık ki bir sistem yok. Onun için mevsimsel olarak çözümler bulunuyor. Bunun için de geçici istihdamlar için, geçici işçiler için de iş sağlığı ve güvenliği önem kazanmaktadır. Hasat zamanı işte elma hasadı olacak. Elma hasadından düşmeler, düşmenin sonucunda yaralanmalar söz konusu olabilir mi? Olabilir. Bunun için geçici iş ilişkisini kurulan işverenlerde herhangi bir işverenden geçici bir süre ile işçilerini kendi iş yerinde, mesleklerde, uygun işlerde çalıştırmak üzere devralan işverenler de söz konusu olabiliyor. Yani geçici işleri çalıştıran bir ne var? Elçiler var. Mesela pamuk toplamada elçiler işçileri tutuyor. Farklı kişiler gelebilir, hiç önemli değil. Ama o sorumlu olarak pamuk toplamayı kim yapıyor? Elçiler yapıyor. 20 tane, 30 tane, 50 tane işçiyi ne yapabiliyor? Getiriyor. Elçiye para veriyorsunuz. Elçi o elemanları çalıştırmış oluyor. Böyle de bir yapı var. Tabii bunlar ciddi sorunlar da meydana getirebiliyor. Özellikle tarımda yaralanmalar, çok fazla olabiliyor. Ciddi yaralanmalar oluyor mu? Oluyor. İşte işçilerin en büyük sıkıntı da işçilerin taşınması sırasında meydana geliyor. Araziye taşınmada işçilerin traktörlerle yapılıyor ya da traktör römorklarıyla taşınma meydana geliyor. Traktör römorklarıyla yapılan taşınmada da sıkıntılar meydana gelebiliyor. Çünkü devrilmeler çok fazla oluyor. Römork devrilmeleri, römorkun devrilmesinin sonucunda işçilerin yaralanmaları, hayatını kaybetmeleri de söz konusu olabiliyor. Bu geçici iş gücünde, tarımdaki bir yapı bunu gösteriyor. Bu da tabii önemli. Burada sağlık sorunları meydana gelebiliyor. İşçilerin yaşam koşullarının iyileştirilmesi önem taşıyor. Şimdi belki bilenleriniz vardır. Gerçekten hasat dönemlerinde ya da belirli çapa dönemlerinde, belirli dönemlerde ciddi anlamda neye ihtiyaç duyuluyor? Geçici iş gücüne ihtiyaç duyuluyor. Değerli arkadaşlar, elma özellikle Isparta tarafına giderseniz orada yoğun bir elma üretimi var. Mesela o elmaların toplanma zamanında diğer zamanlarda çok fazla işçiye ihtiyaç duymuyor. Ama hasat zamanı geldiğinde belirli sürede elmaların ne olması gerekiyor? Hasadı yapılması gerekiyor. Kim yapacak bunu? Yani sürekli işçiyi sadece bir ay çalıştırabilmek için 11 ay ekstradan maaş vermek ne yazık ki tarım sektörünün taşıyabileceği bir yük değil. Öyleyse ne yapıyor? Eleman, yani işveren ne yapıyor? Ya da o bahçe sahibi ne yapıyor? Geçici işçilerle işini çözme yoluna gidiyor. Keza kiraz bahçelerinde, üzüm hasadında gibi birçok alanda iş gücüne ne yapılıyor? Geçici işçilerle çözülebiliyor. Evet. İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası'nın uygulaması sırasında bir de İş Sağlığı ve Güvenliği Hizmetlerini düzenleyen yönetmelikte hizmetlerin yürürlüğe girişleri kademeli olarak uygulanmıştır. İlk yayınlandığında kamu kurumları ile 50'den az çalışanı olan ve az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde Temmuz 2016'da olan uygulama tarihi Temmuz 2020'ye ertelenmiştir. Bu tabi uygulama tarihi 50'nin üzerindekiler için 2016'da geçerli ama 50'nin altında olanlara daha sonra 2020'ye ertelenmişti. Bu daha da ötelendi bildiğiniz gibi virüs salgını nedeniyle. Burada ne yapıyor? Burada defter tutma zorunluluğu getiriyor. Yani çalışanların kimler olduğunu, hangi mesleki rahatsızlıkların olduğunu, olmadığını, nasıl bir işte çalıştığını, iş tanımlarını, ne kadar süre çalıştığını gibi çok detaylı ne yapılması gerekiyor? Defterlerin tutulması gerekiyor. Bu defter tutmaları da yine defterlerin de bu çalışma defterlerinin de 15 yıl süreyle çalışanların kişisel dosyalarında tutulması zorunluluğu getiriliyor. Yani her bir çalışana karşılık ne yapılması gerekiyor? İşverenlerin bir defter tutması, işverenlerin orada kişilerin kim olduğunu ne yapması gerekiyor? Kaydetmesi gerekiyor. Böylece kayıtsız çalışma dediğimiz işleri kayıt altına alma gibi bir görev de üstlenmiş oluyor. Yani yasayla zannetmeyin ki sadece iş sağlığı ve güvenliği açısından bir fayda sağlamıyor. Yasa aynı zamanda kayıt dışı istihdamı kayıt altına alarak kayıtlı bir ekonomiye geçişi de ne yapmak, sağlama gibi bir görev üstleniyor. Burada tabii anlaşmalı doktorlar, anlaşmalı memurlar da önem kazanıyor. Çünkü 50'nin üzerinde çalışanı varsa bir iş yeri, tamam, iş yeri ekibine de ücret verebilir, iş yeri ekibini de sağlayabilir ama daha azsa bunu sağlayabilecek, özellikle tarım sektöründe bunu yapabilecek iş yeri çok sınırlı değerli arkadaşlar. Bunu yapması mümkün değil. Çünkü zaten tarım çok fazla kazanç sağlayan bir sektör değil. Tarımda kazançlar birebirken tarım dışı kazançlar çok daha birebirden çok daha fazla olabilmektedir. Bu nedenle bunun sektörler bazında düşündüğümüzde en zor uygulanacak alanlardan bir tanesinin de tarım olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu tarımla ilgili yapılması gereken kısımlarını da İş Sağlığı ve Güvenliği dersinin ikisinde tamamen tarımda iş sağlığı ve güvenliği dersi kapsamı içinde göreceğiz.
Şimdi onaylı defterlerin, tabii defter dediğimizde işletme defterlerinin de tutulması gerekiyor. Bu defterlerde herkesin kaydının olması gerekiyor. Bu defterlerin ne kadar ücret verdiği, ne kadar süreyle çalıştığı, herhangi bir hastalığının olup olmadığı, işte check-up'ları yapılıp yapılmadığı gibi kısımlarda ne yapıyor? Yer alıyor. Demek ki iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin yürütülmesindeki yönetmelik çok basit bir işlem icra etmiyor. Onun dışında çok kompleks, tüm çalışma yaşamını da kapsayan bir ne yapıyor? Bir yapı arz ediyor. Yönetmeliğin üçüncü kısmında iş sağlığı ve güvenliği kurullarından bahsediyor. İş sağlığı ve güvenliği kurulları işletmedeki çalışma ortamının iyileştirilmesi amacıyla risklerin tespiti ve alınabilecek tedbirler konusundaki yönetime katkıda bulunmak amacıyla kurul oluşturuluyor. Yani herhangi bir risk var mıdır, yok mudur? Risk ne kadardır? Dolayısıyla bu riskler yönetilebilir mi, yönetilemez mi? Bu konuları da içeriyor. Ayrıca iş sağlığı ve güvenliği faaliyetlerini denetleme görevi yapıyor. Bu kurul kuruluyor, kurul oluşturuluyor iş yerlerinde. Bu kurullar bunu yapıyor. Üçüncü bir yaptığı işte işletme içi demokrasiyi geliştirerek çalışma barışını sağlamak. Yani burada amaç çalışanları koruma bağlamında çalıştıranlara, yani işverenlere çok büyük sorumluluklar yükleyip tamamen işçileri korumak anlamı taşımasın. Öyle bir şey yok. Karşılıklı hem işveren hem işgören birlikte ne yapabiliriz, nasıl daha iyi yapabiliriz kavramlarını yürütüyorlar. Yani her iki grup da birbiriyle anlaşıyor. Çalışanların daha iyi koşullarda nasıl çalışabilir? Dolayısıyla verimliliğini artırabiliriz. Hem işveren hem de iş gören, yani çalışan temsilcileri kafa yoruyor. Yani burada dolayısıyla iş barışının da sağlanması için bir adım atılmış oluyor. Kurulda birçok kişi olduğunu söylemiştik. İşveren temsilcisi, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, insan kaynakları personeli ya da idari mali işler personeli, sivil savunma uzmanı, formenler, ustabaşları, ustalar ve çalışan temsilcileri gibi kimselerin oluştuğundan söz etmiştik. Bunlar tabii bu kurullar yetkili kurullardı. Son derece önemliydi bunların yaptıkları işler. Burada kimlerin olduğunu olabileceğini söylüyor. İşveren ya da işvereni temsil eden kimse, işveren temsilcisi kurulun İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nun başkanlığını da yapıyor. Dolayısıyla bu kurulda alınacak kararlar bağlayıcı kararlar oluyor. Hem çalışanları bağlıyor hem çalıştıranları bağlıyor. Kurulun yetki ve sorumluluklarını da daha önce söylemiştim. Bunlar nelerle ilgili kararlar alınabileceğini, işte bir takım riskli ortamlarda şikayetlerin bu kurula gidebileceğini, kurulun iki tarafı da dinleyerek optimize bir karar vereceğinden bahsetmiştim. Şimdi tabii bu kurulların bir diğer çok önemli görevlerinden bir tanesi de çalışma hayatındaki hem emek verimliliğini sağlamak, emek verimliliğinin yanı sıra emek harcayan, yani çalışanların da refahını artırmak. Yani burada dikkat ederseniz çalışma ortamlarını iyileştirmek burada son derece önemli bir nokta var. Burada parayla ilgili bir kısma karışmıyor kurul. Yani işçiye kaç para verdin? Efendim asgari ücretle mi çalıştın? Yoksa yüksek ücret mi veriyorsun? Vermiyor musun? Kime ne kadar ücret veriyorsun? Onlara bu kurul karışmıyor. İş Sağlığı Güvenliği Kurulu. Yani zannetmeyin ki ama çalışma hayatındaki çalışma ortamının temizliği, düzeni, risklerin azaltılması bağlamında bir ne yapıyor? Anlaşma sağlıyor. Hem işverenle hem işgörenle. Yani bir anlaşma zemininde doğru işlerin yapılmasını sağlıyor. Tabii iş sağlığı ve güvenliğini söylerken burada çok önemli bir noktayı da belirtmek gerekiyor. Şimdi bununla ilgili olarak iş yerlerinin kalite güvence belgeleri, yani TSE'de belge almaları da söz konusu olabiliyor. Bu belgeler yönetim sistemleri açısından önem kazanıyor. Yani buna Diyor ki bizim iş yerimiz güvenli bir iş yeri. Dolayısıyla bizim iş yerimizde yaptığımız faaliyetler risksiz ya da riski azaltılmış işler, sınıfları belli işler, iş tanımı yapılmış işler, iş tanımına göre elemanların yerleştirilmiş işler olarak belirtiliyor. Dolayısıyla bu bizim kurullarımız var, kurullarımız da çalışıyor diye ifade edilerek standart alınmasına, yani yönetim standardı alınması konusunda çaba gösteriliyor. Bunun için de ne yapıyor? İş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemleri için sertifika almak üzere bizim iş yerimizin güvenli bir iş yeri olduğunu, bunun sertifikasını almak üzere Türk Standartları Enstitüsü'ne başvuruluyor. Bununla ilgili bir takım standartlar var. Bunlardan bir tanesi TS EN ISO 9001-2000 Kalite Yönetim Sistemi sertifikasıdır. Bir diğeri TS EN ISO 14000 14001 Çevre Yönetim Sistemi sertifikası, TS 18001 İş Sağlığı Güvenliği Yönetim Sistemi ya da ILO OSH 2001 İş Sağlığı Güvenliği Yönetim Sistemi sertifikası ya da TS 18001 OHSAS serisinde sertifikalar ne yapılıyor? Verilebiliyor. Yönetim sistemi spesifikasyonu olarak belirtilmiş sertifikasyonlar. Şimdi sertifikalı bir iş yerinin diğer iş yerlerinden farkı ne olacaktır? Şöyle bir fark olacaktır. Eğer sertifikalı iş yeri ise o iş yerinde iş sağlığı güvenliği hizmetleri doğru uygulanıyor ve riskler azaltılmış diyor. Ha şunu diyebilirsiniz ki öyle bir iş yerinde de iş kazası oluyor mu? Şüphesiz değerli arkadaşlar. Orada da iş kazaları, yani iş kazaları her yerde ne yapabilir? Olabilir. Ama ne olması gerekiyor? Bunun tedbirlerini ve önlemlerini alınması gerekiyor. Kim tarafından? Hem işveren hem işgören. Yani ikisi tarafından da bunların alınması gerekiyor. Ama iş kazaları yine oluyor mu? Yine oluyor şüphesiz.